Evet değerli abonelerim, değerli izleyicim, herkese iyi günler arkadaşlar. Ee, bugün e, Doğu Roma ve Emevi savaşlarına geleceğiz. Ve konumuz İstanbul Kuşatması, Emevilerin İstanbul Kuşatması olacak arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle Emeviler ilk olarak altı yüz yetmişlerde, altmış dokuzlarda İstanbul'u kuşattılar arkadaşlar. Bu kuşatmada bilindiği gibi Eyüp Ensari Hazretleri de bulunuyordu. Muaviye'nin halifeliği zamanında bu kuşatma oldu. Oğlu Yezid, birinci Yezid e, komuta ediyordu orduyu. Ve bu kuşatma Üsküdar önlerine gelindi. Ve daha sonra arkadaşlar oraya gelmeden önce Kiziyokas fethedildi. Bazı İstanbul, Konstantinopolis'teki bazı yerler fethedildi. Ve bu kuşatma biraz e, dirençli bir kuşatmaydı arkadaşlar. E, bu altı yüz yetmiş dörtlere geldiğimizdeki bu kuşatma e, ağır kış şartları gerçekten de Emevi ordusunu çok zorlamıştı. Zaten diğer ki kuşatmalarda, Arapların kuşatmalarında da bu ağır kış şartları e, yani geri çekilmelerinin başarısız olmalarının en büyük nedenlerinden biri olarak tarihe geçti arkadaşlar. O zaman tahta üçüncü Leon vardı, Bizans İmparatoru ve surları da bayağı bir sağlamdı. Bizanslar kendilerinden emindi ve bu kuşatma e, altı yüz altmış dokuzdan altı yüz yetmiş dörde kadar sürdü arkadaşlar. beş yıl boyunca sürdü ve e, Emevi ordusunun üst olarak kullandığı ki e, Kiziokos sağ çekildikten sonra yine bir iki yıl sonra Emevi ordusu yine aynı şekilde altı yüz yetmiş dört yılında orayı kuşattı. İstanbul'u yine kuşattı ama arkadaşlar bu kuşatma da aynı şekilde başarısız oldu. Ee, yaşının itibariyle Eyüp Ensari Hazretleri Orada şehit düştü ve e, vasiyetine göre İstanbul'un en uç, düşmanın en uç noktasına gömülmeyi istedi, vasiyet etti ve bu e, vasiyeti yerine getirildi arkadaşlar. Eyüp Ensari Hazretleri zaten e, Eyüp, meşhur Eyüp kenti ile bilinen yere defnedildi zaten. Daha sonra Osmanlı fetihten sonra onun ismini verdi oraya. Daha sonra bu e, kuşatma bitti arkadaşlar. Geri çekildi çünkü ağır kış şartlarından dolayı artık bu kuşatmayı kaldırmak zorunda kaldılar. Ve e, asıl aslında asıl kuşatmaya geleceğiz. yedi yüz on beş ve yedi yüz on sekiz yılları arasına geleceğiz arkadaşlar. O zaman e, üçüncü e, üçüncü e, pardon dördüncü Kosta e, üç, üçüncü Leon olacak, evet. üçüncü Leon e, tahtaydı arkadaşlar. Bir de bir, bir düzeltme yapalım. altı yüz yetmiş dörtte dördüncü Konstantin tahtaydı. Ve yedi yüz on sekiz yılında üçüncü Leon tahtaydı arkadaşlar. Ve bu kuşatma da e, Abdülmelik dönemine denk geldi. Zaten Müslümanların dört büyük halifeden sonra en büyük halife olarak gördükleri Abdülmelik dönemi. Bu kuşatma da yedi yüz on beş ve yedi yüz on sekize kadar sürdü arkadaşlar. Yine ağır kış şartları öne çıkıyordu ama e, bir ayrıntı daha vardı. Bizans'ın elinde bulunan Rum ateşi denen bir silah vardı ve bu, bu silahla e, Emevi ordusunun erzaklarını yakıyordu, içine sızıyordu e, Bizanslılar ve bundan dolayı Emevi ordusu denizden saldırmasına rağmen bayağı bir kayıp vermişti. Bu Rum, Rum ateşi de bayağı büyük bir avantajı haline gelmişti arkadaşlar Emevi ordusunun. Artık tarihler yedi yüz on sekizi gösterdiği vakit e, bu e, dönemde Emevi ordusu yine çok önemli akınlar yaptı Bizans'a, Anadolu'ya ve çekilmedi. Ama işte e, Abdülmelik dönemin bittikten sonra Abdülmelik'in ölümü üzerine yeni gelen halife ne yazık ki kuşatmayı kaldırdı arkadaşlar ve böylece Emevi dönemindeki kuşatmalar da e, sona eriyordu arkadaşlar. Emevi ordusu artık geri çekilecekti. Ee, bu geri çekilme oldu ama daha sonra Eyüp Ensari Hazretleri'nin kabri oradaydı ve dördüncü Konstantin o zaman e, Eyüp Ensari Hazretleri'nin kabrine çıkarılacağını ve yakılacağını talimatı vereceğini söyledi ama birinci Yezid buna karşı çıktı ve kendi coğrafyasında bulan, bulunan Müslüman, e, Hristiyanların hepsini öldürmekle tehdit etti dördüncü Konstantin'i. Bu hakarete, bu tehditle cevap verince e, bu kabre dokunulmadı ve hatta tarihçilerin söylediği kadarıyla Eyüp Ensari Hazretleri'nin kabrine Doğu Roma döneminde gelip e, dua edenler, yağmur duasına çıkanlar ol, olduğu bir aziz olarak görüldüğü de söyleniyor arkadaşlar. E, yedi yüz on sekiz yılına geldiğimizde artık Emevi kuşatması bitmişti arkadaşlar. Zaten İstanbul tarih boyunca otuz iki defa kuşatılmış bir e, ülkeydi zaten. otuz ikincisinde Fatih Sultan Mehmet'in fethiyle son, son bulmuştu. Ve e, sonuçlarında Roma'da bir Emevi cami yapıldı arkadaşlar. Oradaki e, hükümdar üçüncü Leon'un e, oradaki oradaki tüccarlar, oradaki esirler için bir cami yaptırdığı söyleniyor. Emevi Arap Cami ilk cami olarak görülüyor bu cami. Sonuçları bu arkadaşlar. Başarısız Arap kuşatmalarından sonra bir Abbasi kuşatması daha olacak. O da e, Emevilerin e, kudretli kuşatması gibi olmayacak arkadaşlar. O da başarısız olacak ta ki e, yedi sekiz asır sonraya gelene kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük e, bu kuşatma videolarımız da bu kadar. Daha sonra ileriki bölümler için, videolar için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese hayırlı günler.